Oo.
Tak. Pasife bak yavrum benim. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün tek atan derken bizimkilere giriyorlar. Oğlum sakin olun. Ben aha, flash geldi. İkisinden de flash geldi. Potumu da içtim. Geliyorum oğlum. Tut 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 tut. Oğlum ne güzel giriş ya. Lan lan lan. Lan bunu ben alacağım. Sakın çalayım deme oğlum bak. Sen bir tane hakkını kullandın. Sakın çalayım deme onu. Heh. İyi iyi. Çok güzel gördük, kapattık. Alien direkt sana geleyim hızlı başlamışken. Oy cana bak. Hiç söylemeyin de ha.
Gel brom.
Kendine saklıyorsun ha.
<laughs> Tutuşturu da yok ha.
Flash'ı var mı? Flash'ı var mı?
Flash'ı var canım.
Dava direkt tam bak.
Ne yaptın lan?
Kankam pasifi geliyordu.
Oğlum gerek yoktu lan.
Oğlum pasifi devreye girecekti. Tam 99'da vurdum.
Girsin oğlum, bitkinlik atacaktım lan.
Oğlum flash'ı var lan.
Git git. Git git.
Yok yok. Pasifi devreye girecek.
Haha. Git lan.
Ha şimdi ne yapacaksın?
Bunu ben alayım ya. Lan. Ne yapacaksın?
Lan!
Ne yapacaksın şimdi? İkinci çarpın yok.
15 saniye. Ne oldu? <laughs>
Ulan ben ikinci çarpı attım sandım.
İkinci çarpı attım zaten. Ölme lan. Top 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 top. Ölme ölme. Top top beni bekle. Aferin Metex. Metex aferin, adam olacaksın sen, adam olacak adamsın. <laughs> Lan pasifi nereye? Minyona vurdum pasif.
Oğlum nereye attın lan sana düz vuruşu?
<laughs> Ben de diyorum niye ölmedi?
<laughs> Sen ne ara 3-0-1 oldun lan?
<laughs> Kardeş işte biz de böyle oynuyoruz. Ne yapıyoruz? Her pozisyonu değerlendiriyoruz. Ronaldo gibiyim. Aliyan direkt bak action'a alıştım ben. Hemen tekrar sana geliyorum.
Gel bro. Ha bir şey çıkmaz gibi be.
Anasını satayım, duvara atacaktım. Nereye gitti? Bu kadar atarsan tabii çıkmaz. Ha. Neyse beyler dönüp bir draktar alalım. Kızlar ben geldim. Aha artisa bak bak bak, tut lan onu. Anam süpersin. Bunların flash'ı yoktu beyler, onu unutmuyoruz. Abi ondan Gundi. Hop lan. Ding. Aa bana kaldı lan. Tut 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 tut, yakaladın onu. Yakaladın onu bebeğim. Lan bana tırpan koyma. Lan bizimki yakalanıyor anasını satayım. Leon'a yakalanıyor tırpanları. Ula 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 çaldı lan. Kankam durumlar ne orada? Kule altı yapar mıyız ona, ne diyorsun?
Kapışıyoruz. Oğlum adamın girdi bana.
Tamam geldim geldim geldim, oynadın kankam. Evet hop. Ding. Baba ben diyorum güçlü diye Poppy.
Helal lan.
Gidiyorum hadi bay.
Ya çocuk.
<laughs> Nasıl ümitle bekliyor.
<laughs> Allah Allah gelme lan bana.
<laughs> Unuttu şey, sesini de çıkarmıyor. Unuttu diyor, nasıl bekliyor kafasında. Lan çakal. Bu arada arkadaşlar görüntü ayarını böyle mi yapayım böyle mi? Bakın bu kontrast, tamam mı? Bu normalde 50. Ben bunu 60'ta kullanıyorum. Biraz daha koyu oluyor böyle. Bak gördün mü? 60 daha iyi değil mi? Onu yoruma yazarsanız 61 oldu. Neyse bir topa çıkalım buradan. Kardeşim gir. Gonyetçu. TFT 10 adamın ultisi var. Yapıştır. Süper olduğu kadar. Olduğu kadar. Totem lazım. Totem lazım oraya. Böyle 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 böyle. Bu ana duvara tıkamadık. Neyse zaten ulti bastı. Ölebiliriz burada. Evet.
Beni unuttun. Adam harbi beni unuttu bak. Lan oğlum adam bana vuruyor. Vursana şuna. Oğlum senin yapacağın işe sokayım.
<laughs>
Böyle bir yeteneksiz Sylas ya. Ulan adam geliyor oyalıyormuş ha. Atla kafasına. Atla. Atla, atladı lan harbiden. Neyse devam et, geliyorum. Devam et, devam et. Bir şeyim yok ki. Düz vurayım. <laughs> Bu sövse yeridir. Sövse haklıdır vallahi billahi. Sorry kanka, kara hasat varmış. Sarı ayakkabı alacağım ya. Coşalım değil mi? Çok hızlıyız. Sizlerden ricam. Şu an tam ekrandasın ya. Bir kere tıkla telefondan da bilgisayardan da. Sol altta like geri çıkıyor. Şu video hak ediyor baba like'ı. Ve sağdan da abone olmayı, zil açmayı, zil önemli. Bildirim geliyor. Bu kadar 10 saniyede hallettik. Hemen devam oyuna. Şimdi kardeşim. Aa gene yok etmişsin.
Kardeşim.
Yok etmişsin ya. Bak bak bak. Bırak bana bırak. Gerisini bana bırak. İzliyor musun beni?
İzliyorum seni. Ya oğlum bak. Ya.
Nereye gitti lan o?
Git öl lan orada.
Aa pasif girdi. Pasif girdi. Ulan kule. Git. <laughs>
Hem büyük farmların bir de karşımdaki adam öldü ya.
Ya oğlum dur. Kuleye atamadım hiç.
Lan bir de 1000 gold verdi lan.
Evet verdik.
Zarar ya.
Kardeşim Yasuo'nun pasifi. Yemin ederim.
Sanki pasif olması çıkacaktı orada.
Vallahi tek atar çıkardım oradan. Şimdi moruk bak, botta tek kalmış bir adam. Ben yaklaşıyorum yukarıdan. Kafe yaptım gene. Ne ara gördün, nasıl vurdun sen bana oğlum ya? Sen bir git kardeş. <laughs> Tut tut bunu. <laughs> Genge bak. <laughs> Güldüm. Kardeşim geliyorum sana yine. Aha, aha yer değiştirdiniz. Süper. Süper bir haber bu. Hemen baba bu kuleye vurduracağım kanka. <laughs> Çıldırırsın.
<laughs> Çıkamıyor da. Kanka bak git.
<laughs> Ney lan?
Yapma bak.
Ha, vallahi unutmuştum ha.
Çarpın var mı lan? Çarpın yok ki.
Çalamazsın ki.
Gelmek üzere.
Aa, aldın mı?
Haha. Aldım.
Alamadın.
Aldım lan.
Yalan. Ula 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 ula, Sylas'ı yiyorlar orada. Sylas dur dur dur, dayan. Dayan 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 dayan. Dayan Sylas. Lan pasif. Gene ben pasifi nereye attım ya? Warwick geldi. Allah kahretsin böyle işi.
Ben de geldim.
Geldin. Kaçabilecek. Kurtar beni. Ultisini dojlarsam. Doj.
Oğlum bana da. Ana.
Ah güzel bekletti. Sen de öleceksin. Yasuo bunu dediğin için nasıl alacağım seni? Aha kanka. Baba baba tipi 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 gördün mü tipi tipi?
Buradayım brom.
Hop duvara sıkıştırdık bunu. Ulti atabilir. Ama kanka ne vuruyorum ben? Ben ne vuruyorum? Ya şu ayakkabımı değişeceğim oğlum dur.
Bunu yememişsin lan. Manyak.
Nasıl onu garanti edebilirsin? 2 santim var aramızda. He?
Bak ya.
Onu nasıl garantisini verebilirsin?
Arada laftan götürüyor büyük farmı ya. Bırak şimdi garantisi ya.
<laughs> Lan çakal. Yasuo'ya kule altı yapalım.
Heh.
Ne FF lan? Nasıl yapacağız? Sen nasıl yapacaksın? Nasıl geçmeyi düşünüyorsun oradan?
Geçmeyeceğim, yürüyeceğim.
Ha, aha.
Aha.
Koş. Dacımın koş. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ben önden kapatıyorum. Ya da vazgeçtim, kovalıyorum. Kovalıyoruz, kovalıyoruz. Sarı ayakkabı devreden çıktı tabi bizim. Ben sağdan sen soldan. Ali.
<laughs> Bence burada.
<laughs> Nautilus da burada olabilir. Devam et, devam et, devam et.
Oğlum nereye gitmiş lan Yasuo?
Devam et, devam et, devam et. Önünü kapattık. Nereye gidiyor lan o? Buradayız lan, buradayız. Ay. Lan lan adam gidiyor. Adam öldü lan. Helal olsun ama ha.
Oğlum ben buraya koştum kanka.
Tamam. Oy bir şeyler oldu orada. Koşuyorum kardeşim. Yetişeceğim kankam. Tamam ben bunu çıkardım aradan. Bir de ulti atalım buna. Öldü bu. Koş. Yakalayabilir miyiz? Cana bak.
Onu nasıl? Oğlum o hayalet mi açtı ne? Yuğu mu açtı?
Yoğum açtı.
E gelirse öldü yalnız. Öldü bu, öldü.
Geldi geldi geldi. Geldi geldi. W W.
Yok oğlum yok. Heh. Sen de öldün. <laughs> Kaç kaç Warwick var.
Öl. <laughs> Baba kurtulur mu? Vallahi kurtulamaz.
Kurtulduk kurtulduk. Kayısa var orada.
Şimdi beyler geldik tahsildarımıza. Sonra can biçen.
Kanki bu ne yapıyor burada?
O ne yapıyor? Farm yapıyor.
Gel gel. Geldin.
Dur arkadan. Arkadan geleyim.
Ule buradan gelecektin ya.
Lan nasıl geleyim oradan? Bak burada adam. Bak önüne bile bakmıyor.
El Paso.
Nereye? Nereye bro? Beraber gidelim. Tank mank işlemez baba, buradan Caitlyn'e kule altı yapmaya gidiyorum. <laughs> Bota bakıyorum. Biliyor musun oğlum bota baktığını? He? Nereye gitti lan o? Aha burada. Aha istiyor. Lan keseceğim mi sen onu cidden? Yok artık. Uzaklaş bakayım ondan sen bir. Sen bir Q'ye. Oğlum bak hayatını kurtarırım. Kill çalıp çalıp durma bak. Ding.
<laughs>
Beyler talislar da bitti. Allah Allah. Sen ne yaparsın ya? Ha, vade almış takılıyor bak tipe bak. Gel lan gel. Gel lan gel. Aha tam atlarken E attım bana attı yanlışlıkla moruk adam E'yi. Bir de bunu vuralım. Bir de bunu vuralım.
Oğlum bu çok kaşınıyor ya.
Kim o? Kim o?
Nati.
Nautilus.
Aa kanka bak bunları baitlerim abi.
Aa. Gel bana doğru kaç kaç kaçmaya devam et. Şuraya doğru kaç bir anda.
Hop.
Lan oğlum dur. Daha vardı lan. Olur olur olur. Öldürdüm bunu. Ultiyi yemedim lan. Nautilus ultisini yemedim. Var mı böyle bir şey?
Ben öldüm.
Evet.
Sen de öldün.
Ben de flash bile atamadım lan. Spamlıyordum. Kanka benim oradaki plan buraya çekseydim duvara atacaktım ben direkt.
Ya şey dayanamazdım ya. Tank olmadım daha.
Lan totemi sattım.
Bak.
Ha. Ha geri aldım tamam. Dur ayakkabıyı değişmem lazım. Yasuo çok biçiyor beni.
Çünkü ejder alıyorlar.
Vay. Vay vay vay. Gel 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 gel. Tüh, atamadım sen aşağıya. Alev çıkıyor lan. Koş koş koş.
Nereden?
Ölümüne ölümüne ölümüne. Adamların bir yerlerinden. Oba süpersin. Bu gitti kankam. Buna artık. Buna dur lan nereden çaprazlama alsam.
Rüzgar gelecek, dikkat et.
Tamam sıkıntı yok hallettik. Bunu kaldırdım. İndirdim.
Ben de kaldırdım.
Hortumu daha. Oha!
<laughs>
Benim hasara bak. Şimdi arkadaşlar son item de değil. Daha bir item daha alacağız. Ya soya ne alabilirim ben ya? <laughs> Şunu alayım.
Çivili alan.
<laughs> Alıyor alıyor.
Harbi mi lan?
He. Aha kimi gördüm? Burada kim var? Gel topu tutmaya gelirsin sen Caitlyn. Gelmedin devam ediyorsun. Ben gelirim sana.
Oo.
Tak. Pasife bak yavrum benim. Bak max yaptığım şey baba. Aha aha aha.
Aha.
Gördüm, yaklaşıyorum, koşuyorum. Yasuo var burada, Yasuo'ya gel, Yasuo'ya gel. Dın, Yasuo'yu duvara attım bak. Baba Yasuo çok komik ölüyor ya. Hop ultimi atacaksın Chen. Chen ultimi atacaksın Chen. O penta var, penta var, penta var. Penta yok, penta yok. Penta yok, penta yok, penta yok. Var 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 var. Öldürdüm bunu da. Penta var da AFK herhalde. Hadi oğlum. Geber oğlum. Geberdi. 4'te 4. Penta gel lan buraya. Gene kim attı bu videoyu, bu ult ne? Ben yaparım. Olur kardeş. Kimse atmaz.
Bu penta sayılır ya.
Hayda. O kim kardeş? Twitch'ci mi? <laughs> Neyi var yazımın?
<laughs> Yanından tanıyorlar ya.
Hayda. Böyle bir tanınma şekli olamaz abi. Gurur gurur verici.
<laughs>
Ay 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 ay. Gene oralarda bir şeyler dönüyor. Aha. Aha.
Ultim var bro.
Bro. O zaman Warwick'e kapışırım. Buraya bir ulti atarsın. Sen nereye kaçıyorsun? Bay bay. <laughs> Onu.
Ya çok ihtiyacın varmış benim ultiye kardeşim.
Evet evet evet. Olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz. Büyümez çiçeklerim. Gelmeyin lan. Kaçmayın lan.
Caitlyn var orada ha.
Allah Allah, ben de boşuna gidiyorum. De çok güzel attı trap'i. Bu oyunu kaybedersen de at diyor. Bak bana diyor kanka. <laughs>
<laughs> Nasıl kaybedeceğiz acaba bu oyunu ya?
Ne o gün oğlum? Ne saçmalıyorsun? Ama inhi minhi de almıyoruz. Anlıyor olabilir yani. Şimdi ejder zamanı. <laughs> İsimden de tanıdı. Tamam, net bir şekilde okeyledi şu an beni. Bebeğim nereye? Duvardan geçebiliyorum ben. Alihan değilim. Go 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 go. Kırma be onu be. Bak dört ale yapmaya çalışıyor.
Bak 4 alev yapmaya çalışıyor. <laughs>
<laughs> Aha. Koşun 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 koşun. Koşun Tacmin. Tacmin koş. Aha bana atıyor. Gene bana atıyor atıyor. Ova. Lan lan lan, pasif pasif yok mu, bir şey vursaydı iyiydi. Bak içine girdim. Anladın. W açtım. Kımıldayamadı. Plan buydu, olmadı. Anan lan. Attım ama lan. Tüh. <laughs> Gördüm.
Ne yaptığımı gördün mü? <laughs>
Kaysa mı? Flash mı attı sana?
Ay, Kayısa benim arkama saklanmaya çalıştı. Bak şöyle yaptım bak.
<laughs> O ne lan? At geliyor.
Aha.
Bak bir tane Q attım, çıkıyorum. Aa ölmedi. Bir daha atarım.
Bırak lan beni.
<laughs>
Ana.
Oha ne oldu lan sana?
Öldün mü?
Bana sesler gelmiyor bak. Ben de kuadar attım, o da gelmedi. Bununki de gelmedi.
Kapatmışımdır. Anlatıcı sesi yazıyor orada, onu aç.
Açık. Bazen buga giriyor oyun. İtem yok. <laughs> Niye böyle oldu lan? Bak <laughs> buga giriyor derken karşıma çıkan şey.
Adam seni cam biçenin durduğu yerden tanımış.
Allah Allah, hep bire mi alıyorum ben bunu?
Öyle diyor.
İlginç, şimdi karşıma geliyor zaten.
Aha bu. Warwick.
Gördüm orayı, gördük, oynadık.
Yasuo.
Koş. Koş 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 koş. Geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum. Tın. Oğlum. Lan var. Ulan bir de ben atayım mı seni var? Güle güle. Üste üste üste. Tırman tırman tırman. Burada ne var lan? Nereden attı oğlum o Q'yu? Ulti mi attı?
Buradan attı. Q değil oğlum, ulti attı.
Ha o.
Aha alal olsun lan sana.
Aa buradaymış lan.
<laughs>
<laughs>
Ha gol sesi geliyor lan gene. Ha özel anlatıcıyı açtım. Ding.
Ben de.
Gel gel gel.
Aha.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Warwick yazı yazıyor. Warwick yazı yazıyor kanka.
Ne diyor? <laughs> Instagram yazıyor. Instagram yazıyor çate. Ding. FF vermiyorlar. Ben şu an ona şaşkınım. Chat'te Instagram yazıyorlar. İşi iyice reklama döktüler şu an. Gel gel gel. Bir tane pasif atayım bir tane. <laughs> Öldü. <laughs> Ya abi ben önceden ne güzel çarp karasatı patlatıyordu.
<laughs>
Şimdi patlatmıyor. Keşke geri gelse.
VV de geliyor. Ah.
VV geliyor.
Baron Keyif.
Gel la ölüyorum ölüyorum.
Baba bak onu deyince geri döndü bak geliyor.
Lan geldiler zaten.
<laughs>
Oba zın. Bay bay. Warwick arkada bekliyor kanka.
Tamam.
Lan oğlum bana niye atıyor sürekli? Kapat. Bro ne haber? Kolay gelsin. <laughs> Alın siz.
<laughs> Oğlum hepiniz gittiniz lan.
Alırsınız.
Ulan bir buga girdim diyecek bir şey bulamadım.
<laughs>
Ya oğlum defolun gidin lan.
Anam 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 bana pusu kurmuşlar. Tiplere bak. Az kalsın ölüyordum lan. Geliyor ha bak. Gene geliyor bak. Senin ultin var, ben arkaya geçerim.
O tek gelirse hallederim.
Arkadan Yasuo'su da gelirse. Tamam. Bu öldü kanka. Süpersin. Nice. Tekrar dön. Lan. Ne oldu lan ona?
Ne yapıyorsun lan deli?
Bir de utanmadan Instagram yazıyor ya o flash'ın üstüne.
<laughs> Vallahi.
Evet beyler baronu aldık. Gel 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 mi? Lan hayırdır lan? Ha? Öyle olmuyor kardeş o işler. Ben ne güzel ulti attım.
Beni ne güzel öldürttün sen.
<laughs> Hop dur. Dur yolcu sen de geber. Gebermedi öldük lan. Çok kötü.
Bir şey olmaz, baron aldık. Solo itmiş. Bunlar ölmezse sıkıntı yok.
Beyler ben bir melek alacağım. Şunu satayım bir melek. Ölümün meleği. Keser ha sizi. Geliyorum.
Oyalayacağım sana kadar ya.
Geliyorum bana kadar.
Senden çıkartmam ben onu.
Oba kestiniz oğlum adamı lan.
Tamam işte kardeşim.
Oba 3 2 1. Nereye atacaksın? Nereye hayatım? Geldik inni açmaya. Dur hayatım dur. Bu niye böyle coşuyor kanka? Hı, tutsana şunu, tutsana.
Ne bileyim.
Tut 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 tut. Süpersin. Bir de ben ulti atayım. Oğlum kule bana vuruyor bak. Tamam.
Ejder'e mi gidek ne yapak?
Tanklasana şu kuleyi, tanklasana be. Senden sonra öteki tanklasın.
Alamayız kanka.
Alırız alırız. Tamam kaç. <laughs> Ha, o ejder ruhu almaya çalışıyor bak tipe.
Alamayız. Aa ejder'e gitmiş lan.
O ne güzel attı lan kayısı onu. Evet geldik beyler 3. inhinize. Hadi gelin bakayım. Ya adam sen bir yürü git lan. Deli midir nedir ya başıma. Aha Yasuo geliyor.
Yasuo.
Gördük.
Yakaladın. Hop, Q'yu attım, düzü vurdum. Ölmüyor lan. Öldü.
Öldü öldü.
Öldü. Çok güzel tuttu. Bu da gitti moruk. Güle güle diyoruz sana. Sen beni mi tutuyorsun hayatım? Benim daha meleğim var. İstediğin kadar tutul. Bu adam bizi öldürebilir mi lan? Var ya, var ya, var ya. Valla Q atıp çıkıyorum. <laughs> Ne güzel öldüler lan.
<laughs>
Vallahi. Evet arkadaşlar, buradan maçımızı bitirdik. Aşağıdan videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Şu an çıkarken özellikle tam ekrandan çıktın ya. Ve like atıp sağdan da dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum, eğlenceli koluna sağlık.